Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ben Farchas. Albion maceralarının on ikinci bölümündeyiz. Bir önceki bölüm kazandık kaybettik kazandık kaybettik gibi bir şey oldu. Şimdi hiç hız kesmeden devam. Öğreniyoruz ama hem elimiz ısınıyor, bayağıdır girememiştik yine. Hem Fire'ı biraz daha öğreniyoruz. Bence daha potansiyelliydik fight'larda. Çok vurduk yani. Ben gerçekten yani birkaç bir şey değişik olsa müthiş sahneler çıkacaktı. En son paramız on iki nokta üç olmuş. Yorumlarda Eba gelip şey demiş, ben sana yüksek çekeceksin demiştim falan demiş de. Ya beş birle de oynarız bu arada. Oynamayız değil. Ama bu set yani şu haliyle altı birle benim işimi çok kolaylaştırıyor. Ya on iki emin altına düşersem ben beş biri yükseltmem zaten. Bunu da söyleyeyim yani. O kastığımız parayı pek azaltmayı düşünmüyorum yani. Şunu yüzde altı yapınca biz bir tane bildirim geldi oyuna girince. Elit bir şey, ilk elit levelini yaptığın gibi bir bildirim. Dün niye vermedi onu anlamadım. Ya da dün verdi, bug'a girdi, bugün tekrar mı verdi bilmiyorum. Sanki burada birileri var. Aynen öyle. Belki V S atmak ister bizle. Hasarından korktuğum için R'ye bastım ya. Hata yaptım orada. Kaçacak bu bizden. Çok güzel ama yaratıklar vurdu.
Bu kim şimdi? Hmm. Ya hay ama var ya, Allah Allah. Ya hadi kanka ya. Ya bir git ya. <laughs> Ya Allah Allah, keseceğimiz adam yine ya. Var var, üzerimizde bir şey var. Yani çözeceğiz ama. Gerçekten çözeceğiz yani. Maalesef. İyi, dört yüz K verdi buradan, hemen bir iki yüz K setimizi geri çekelim de arkadaşlar şey demesinler. Ben yüksek çekiyorum ya.
My pleasure.
Marketten on bin tane şey aldım diye başarım geldi. Hı. Öküzde de bu mu olsa bu mu olsa. O ikisi de çok güzelmiş. Ya bu böyleymiş. Bu böyle. Bu olsun hadi. Bu biraz daha topalak. <laughs> Bu öküzü satmayacağım. Mal taşıyacağımız zaman bu öküzü alırız direkt. Şöyle de göstereyim bakın, hani beş bir yüksek çekmedim hani. Hani sözümüzde duruyoruz. Merhaba dostum. Gel bir de sana ölelim gel. Gel V S bir v bir ama. Şu an tartıyor. Büyük ihtimalle. Gel dostum. Bu bize V S atacak. Da niye yoruyorsun ki madem düşürteceksin alttan kendini?
Ah. Ah diyoruz. Güzel uncommon attı. Hemen ver bir beş yüz K. <laughs> Kesin beş yüz K verir canım. Allah'ım ya Rabbim kankam. Alo. Bak ya. Bir de ayakkabı falan basıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ya ben bir şey demeyeceğim gerçekten. Adamlar geldiler, önümdeki şeyi aldılar benden. Şimdi o arkadaşlar bu tarafa gelirler. Şuradan başlayalım. Ya bir de bir de söyleyeyim ya. Bir de söyleyeyim yani. Gel bir tur da sana verelim. <laughs> Gel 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 dostum. Şş. Gel lan. Gel V S hadi. Ne diyorsun? Nereye gidiyorsun? Gelsene V S işte. İnecek inecek. İstiyor. Mavi bir yer büyük ihtimal. Ama şuradaki demirleri sayıyorlar. Bakacağız şimdi. üç tane ise mor, iki tane ise mavi. üç tane. Bakalım mor mu burası? Evet mor. Oh. Bu silah ne ya? Bu, bu ne ya bu? yüz seksen iki bin ve otuz beş bin de para. Oh. İkinci ellerimizin hepsi yüz. yüz altı. Böyle yüz dokuz yapalım bunu. Paramız zaten on iki M. Yani yine olduğumuz yerde kaldık. Bu ara böyle Mehter takımı gibi iki ileri bir geri ama bizimki bir ileri bir geri şu anlık. Bir ileri bir geri. Bakalım. Durmadan devam edeceğiz ama. Haydi hemen akşam olsun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz. Sabah gerçekten yani talihsizlikler üzerine talihsizlikler, talihsizlikler üzerine talihsizlikler oldu. Hemen yemeğimizi yiyelim. Hemen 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 çıkalım. Bu arada gerçekten çok az kaldı. Gather'a galiba başlayacağım. Bilmiyorum. Bu videonun yorumlarında lütfen söyleyin. Sizce Gather'a başlamalı mıyım? Ha şöyle de bir şey var. Gather'ı size göstermem. Yani şöyle göstermem. Oturup da burada şu Roblox'u topladığımı size göstermem. Yani bu şekilde değil. Ha ne olur? Ben zaten yani gene oyun içinde, oyun saatinde, yine kayıt içinde. Hani kimi zaman iki x, kimi zaman hani topladığımda çantamda gösteririm. Ama ben onu üç beş bölüme, sekiz on bölüme mesela yükseltirim. T dört, T beş, T altı seviyelere yükselir. Sadece bir tane mesela pamuk sallıyorum. Burada da görmedik ama. Ha ne olur? Atıyorum on beşinci bölümde, on altıncı bölümde karşımıza bir tane altı üç pamuk çıkar. beş üç pamuk çıkar. yedi iki böyle, sekiz bir falan pamukçu mesela. altı iki pamuk. Ha bunu toplarken gösteririm gibi. Çünkü yanlarından geçerken gerçekten içim gidiyor ya. Üzülüyorum. Mesela altı bir. Yani şu ikisini toplasam belki otuz kırk k, elli k edecek. Fiyatlarını da bilmiyorum. Ne kadar edecek, ne olacak. Yani her gördüğümde hem gözüm takılıyor hem aklım kalıyor yani. <coughs> Şimdi mecbur vereceksin dostum. Vay be, ikisini aynı anda kestik bir de T sekiz. Bence gayet iyiydi. Aha. Hadi siz götürün. Ben de götüreyim sizden sonra. Yürüyün hadi bakayım. Frostlyon. Gel dostum. İkimiz bunları alırız bu arada gelirsen. Gel dedim gel. Bir de decline ediyor. Bir de decline ediyor. Oğlum öldürecekler. Gel dostum. Aa. Team team gel. Parti. İkimiz alırız lan. <laughs> Oğlum alırız. Ya resmen adam reddetti ya. Resmen reddetti. Var mı böyle bir şey ya? Allah Allah. Bir de daha yani bu benim ilk şeyim, taşıdığım kutu. Adamlar hemen treni bulmuşlar. Alıyor arabadan, tıklıyor arabaya, alıyor vagona, tıklıyor, alıyor, yere koyuyor. Sonra tekrar tıklıyor, alıyor, tekrar yere koyuyor. Hani vagonu haritada siliyor direkt. Map'te biraz yanlış gösteriyor ama. Yani şu siyahlığın tam burada ortasında olması daha mantıklı olurdu. Bunu da verdik. Çok güzel oldu. Tamam verdi ve boss layer yok. iki yüz K. Ya. <laughs> Ne iki yüzü dostum? Hangi iki yüzden bahsediyorsun ya? Tabii ki common. Güzel layer map verdi en azından.
Maksimum yüz elli gördük. Ah, mor geldi bu sefer de. Bu sefer de mor bizi bırakmıyor. Allah Allah. Tamam mor güzelsin hoşsun da maviyle aynı atıyorsun. Ne yapacağız onu? Hmm, kitap attı bir de. Bir de kitap attı, güzel. Geçerli. Geçerli yani. Geçerli. yüzde sekiz yüz doksan bonus. Hah. Premium da olsa ne olacak? beş yüz K mı olacaktı burası? Wow. Hayır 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 hayır. Ne oluyor oğlum? F P S'im düştü. Ekran dondu. Manyaklar, iki yüz K vereyim ben, beni bir salın lan. Aa, deliler. Güzel, on beş K attı. Bu eleman bana inecek. Net yani. Aynen öyle. Biliyorum ya, biliyorum. Gerçekten ruhlarını okuyorum artık. Falcon Hood'u var. Mercenary ceketi var. Yani Q'mu değiştirsem mi diye düşünüyorum da. Black mesela T R'ymiş. Arkadaş T R'den. O! Nasıl oldu lan bu? Bu nasıl oldu oğlum? <laughs> Nasıl oldu lan bu? Oğlum çok saçma. Ana! Q'm taramada bile değildi. Oğlum çok <laughs> çok saçma değil mi? Bana böyle geliyor. Acaba Vegan'ın başında bekçiler var mı? Bunu şöyle yapıyorlardı. Aynen.
Tamam dostum sizsiniz aynen. Ben burada bir tane çalmak istiyorum arkadaşlarım benim. Bir daha gelmeyeceğim ama. Çünkü zaten bir dahaki geldiğimde sizle karşılaşırız. Bir tanesini ben buradan çalayım, siz devam edin ondan sonra, tamam. Güzel. Hidden Treasure. Burada bir daha Hidden Treasure yok. Bu hidden, bu Hidden Treasure değil, bu yaratıktan. Aa! Örümceği kesmişler, almamışlar. Bulduğumuz loot'a bak. <laughs> Ya da bu kadar alabilir. Yanında çıkan boss'a bak. Oyun gerçekten üzüldüğümü hissetmiş böyle. Öl artık. O iki yüz bin artı kırk bin. Oh be. Oh. Gerçekten oh yani. Sandığına bir bakalım senin. Aa evet, sen de mor koruyucusun. Bu sandık mor olması lazım. Hah, yüz yirmi üç K yüz yirmi üç K'dır abi direkt. Ve alamıyoruz. Wow. Direkt alamıyorum yani şu an. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şimdi bu üç bin. Bizim yemeğimiz zaten, onu atamayız. E bu da üç bin. Bu da üç bindir. Aynen. Ben o arkadaşı denemek istiyorum. Üzerinde yedi yüz K var herifin. Ya yakalayamayacağım biliyordum zaten de. Çünkü Bloodletter. Ve ayakkabısı tekrar geldi. Ah. İkinci elimiz kırıldı. Okey, çok önemli değilimsi. Oh be. Ben ufak bir moladan sonra geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Hemen şu paraları bir kullanalım. Oh iki yüz bin buradan. Oh üç yüz bin de buradan. Şu puanları kullanacağız. Ama bunlar level almak üzere. Hemen şu Hunter Hood'un yanında daha sonra kullanacağımız bir şapka var mı? Yani belki Assassin olabilir. E'yi iki kere atmak için. Aynen galiba Asas Hood'u alacağım. Hem de galiba zaten üçüncü. Yani sıfır iki veriyor. Aynen öyle. Bu doksan yedi. Bunlar doksan yedi zaten. Şimdi şapka yüz olana kadar temkinli gidiyorum. Boşa gitmesin. Çok da boşa gitmez. yüz oldu evet. Artık şapkamız da yüz. O yüzden Asas Hood'u takalım.
Üzerimiz doksan sekiz oldu. Güzel. Artık Asas Hood'da. Aa, bunu niye taktık? Bu da yüzdü. Niye bunu taktıysam? Yeni gördüm. Bunu takmayacağız ya. Şurada ya, torç açacaktım ikinci el. Mis kalır falan kullanabiliriz. Ya da şurada kalkan açacaktık ya. Neyse dur, onu da şöyle yapalım madem. Torç diyelim. E, torçu biz nasıl açacağız? Ha, direkt Journeyman Hunter'ı açmamız lazım. Tamam. O zaman bow diyelim şöyle. Aynen. T iki bow alacağız önce. Sonra torch alacağız. T üç. Sonra da T dört torch alacağız ki bunları bir dahaki kitap kullanacağımızda, şimdi bizim asa ağacının ikinci eli kitaplar açıldı. Şimdi yay ağacının ikinci eli torchları açacağız. O yüzden bunlar burada dursun. Yine puan kullanacağız. Zırhımıza verelim. Evet, artık zırhımız da yüz oldu. Çok güzel. Elimize verelim. Veremeyiz bile bence. Aa, verdik bir tane. Güzel. Tamam. Artık yüz olduk neredeyse. Bu da yüz olmak üzere. Dolayısıyla zırhımızı da alalım. Elimizi de alalım. Ha, zaten varmış bizde Great Fire. Bunu direkt çekiverelim. Artık kitap basacağımızda yanlara puan gidecek. Bunları koyalım. Şöyle yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümü buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi yorumlara bekliyorum. Yorumlar bu ara azaldı. Yani buraya kadar izlediyseniz yazın abi bir şey. Selam verin, bir şey yapın, fark etmez, konuşalım yani. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.